Hadi. Çık aslanım, çık çık çık. Sol köşeye gel. 20 kişi, 20 kişi gel, sen de gir. Sen de gir. Sen de gir. Sen de gir abi. Kükre oraya. Çok güzel. Çık hemen yan skill öne. Çık hemen yan skill öne. Çık hemen yan skill öne. Hazırlan, onların sol 1. Furkan'ı bekleyeceğiz. Onunla gir patla. Gir onların sola çit diplerine kadar patla. Gir onların sola çit diplerine kadar patla. Çok iyisin. Çık hemen yan skill öne. Çık hemen taşın ortasına gel, yan skill öne. Sayıyorum. Bizim sol 1. Bizim sol 2. Bas bizim sol tarafa. Bas bizim sol tarafa. Çit diplerine kadar bas aslanım. Bas aslanım, çok iyisin. Çok iyisin. Geç şimdi bizim base'e gel, yan skill oyna. Bizim yarı sahaya yan skill oyna. Bizim yarı sahaya yan skill oyna. Bizim kapı 1, bizim kapı 2. Bas bizim kapıya. Bas bizim sola doğru. Bas bizim sola doğru. Çok iyisin aslanım, çok iyisin. Çok iyisin. Gel taşı yan skill oyna. Gel taşı yan skill oyna. Sayıyorum tekrardan. Bizim kapı 1. Bizim kapı 2. Bas bizim kapıya. Bas bizim kapıya. Bas bizim kapının sonuna. Bas bizim kapının sonuna. Çok iyisin aslanım. Gel bizim kapıya yan skill oyna. Bütün ekip gel bizim kapıya yan skill oyna. Bizim kapıya yan skill oyna. Kayıyorum. Taşın sağ 1. Taşın sağ 2. Bas taşın sağına. Bas taşın sağına. Bas taşın sağına. Çok iyisin aslanım. Bu şekilde devam et. Bu şekilde devam et. Yan skill'leri oyna. Oyna yan skill'lerini, oyna yan skill'lerini, oyna yan skill'lerini. Sayıyorum tekrardan. Bizim kapı 1. Bizim kapı 2. Bizim kapıya kadar. Bas bizim kapıya kadar. Bas bizim kapıya kadar. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Bas bizim kapıya bas. Bas.
Düşürdün orayı. Gel, gel taşı yan skill oyna, sıkışma bizim kapıda. Gel taşı yan skill oyna. Bizim kapı sol 1. Bizim kapı sol 2. Bas bizim sol tarafa. Bas taşın soluna doğru, taşın soluna doğru.
Bas bas.
Çok iyisin aslanım. Bu şekilde devam et. Gel taşın soluna, gel taşın soluna yan skill oyna. Gel taşın soluna yan skill oyna. Sayıyorum. Taşın solu 1. Taşın solu 2. Bütün ekip bas taşın soluna. Bas taşın soluna. Bas taşın soluna. Çok iyisin. Çık yan skill oyna şimdi. Çık hemen yan skill oyna. Çık hemen yan skill oyna. Sayıyorum tekrardan. Bizim sağ 1. Bekle, kükreme. Furkan'ı bekle, bekle, bekle. Gir adamların taş önüne gir. Gir adamların taş önüne. Görerek patla, görerek patla. Çok iyisin aslanım, çok iyisin. Çık hemen yan skill oyna. Çık yan skill'leri oyna. Yan skill oyna. Şaman ölme. Sayıyorum. Adamların sağ 1. Adamların sağ 2'ye bas adamların sağına. Bas adamların sağına. Gör, çok iyisin. Çok iyisin aslanım, bu şekilde devam et. Haydi beyler. Sayıyorum. Adamların kapısı sol 1. Adamların kapısı sol 2.
Sol çit sol çit.
Adamların kapıya kadar. Bas adamların kapıya kadar.
Bas adamların kapıya.
Bas adamların kapıya kadar. Çok iyisin. Çok iyisin. Çık yan skill oyna.
Oyna sikine.
Çık yan skill oyna. Çık yan skill oyna. Sayıyorum. Adamların sağa. Bas adamların sağına. Bas adamların sağına. Ya oynayan skill'lerini. Oynayan skill'lerini.
Helal lan size.
Çok iyi. <laughs>
Yendik aman abi.
Helal.